Değerli EntreCom Podcast takipçileri, merhabalar. Ee, bugün ilk bölümde olduğu gibi, ta üç ay önce olduğu gibi sadece Aytunç'tayız.
Evet, merhaba.
Yaklaşık iki aydır baş başa podcast çekemiyorduk. Özlemişiz.
<laughs> Evet, uzun bir süre oldu.
Bu sefer konuk yok ve bomba gibi konularla sizlerleyiz. Evet, ilk konumuz ne hocam?
İlk konu maillerde sıkça yapılan hatalar. Yani bir girişimci mail atmayı iyi bilmesi gerekiyor. En azından bunun dünya genelinde kabul görmüş bazı normları var. Herhalde onları konuşacağız.
Abi bu konu benim çok hassas olduğum konu.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Çok gerilebiliyorum.
Sen günde tabii etkinlik için çok fazla mail alıyorsundur.
Yani bir de şey var, hani dört beş tane farklı iş var. Ee, günde nereden baksam bir e, on kişi falan ya mail ya LinkedIn mesajıyla bir şekilde bir şey istiyor benden.
Evet.
Öyle olduğu için de birçok hata yapıyorlar. O hataları yapınca da ister istemez insan geriliyor. Sırayla başlayalım istersen.
Yolla gelsin.
Bir numaralı hatayı açıklıyorum. Çok uzun cümleler kurmak.
Eyvah, en sevmediğim ya.
Ne yapıyorsun? Roman mı yazıyorsun?
Benim en sevmediğim o. Abi anlatıyor da anlatıyor, anlatıyor da anlatıyor, anlatıyor da. Ya kırk kelimeli cümle mi olur ya? dört virgüllü, sekiz V'li, üç aynı zamandalı kırk kelimelik cümle yazıyor. Ya okumuyorum, hani öyle olduğu zaman okumuyorum. İki, yani mesela şöyle, Amazon'un bir email template'ı var, bilmiyorum gördünüz mü? Bu ara email template'ını atıyor Amazon. Yani böyle e-mail'lar atın, newsletter'lar atın diye. altı kelime falan. Yani ben altı kelime yazmıyorum. Ama mesela on kelimeli falan cümleler kuruyorum genellikle. on on iki kelimeli falan. Böyle daha uzunu mantıklı olmuyor zaten. Okumayı güçlendiriyor. Ki zaten mesela günümüzde de S E O'nun önemli şeylerinden bir tanesi readability. Yani okunabilirlik. Şu an yazdığımız bütün makaleleri, blogları ve benzeri şeyleri readability oranına göre de değerlendiriyoruz.
Hı hı.
E, okunabilir olmuyor yani mailler sonuç olarak.
Abi
Daha kısa mailler, boşluklu mailler e, olması gerekiyor.
ya cümle tarafı da var, şey tarafı da ayrı zaten. Hani tamam kısa kısa cümle ama kısa kısa beş yüz elli tane cümle olunca da <laughs> o da çok uzun oluyor.
Evet, tamam, o, o zaman da değil ya. Uzun, uzun olmaması ya. Mail bir toplantı notu atmıyorsan, after toplantı notu falan yazmıyorsan, bir şey isteyeceksen bu kadar uzun olmamalı yani.
Abi aynen. Abi bir süre sonra şey ya gidiyor yani. Ya yarısını atlıyorsun, cevap veriyorsun, bu sefer şey diyor. Ortada yazmıştım ya.
Ortada yazmış. E, yani yaz orta orta dediğin dört yüzüncü kelime.
<laughs> Abi bu kadar mail okusam günde zaten kitap okumuş oluyor.
Orta dediğin şey haber sitesine gidiyor ortada ya.
Neyse. Bir numaralı hata çok uzun cümlelerle ve uzun mailler, lütfen dikkat edin.
Uzun cümle yazmayın arkadaşlar.
Hiç kimse sizin hayat hikayenizi okumak zorunda değil.
Evet, evet.
Evet, ikinci maddemiz e, maildeki niyetin belli edilmemesi. En nefret ettiğim şeylerden bir tanesi.
Evet.
Okuyorsun, okuyorsun, okuyorsun. E, so what?
Ne istiyorsun ha? Yani şöyle mesela buna birazdan mail başlığını da ekleyelim bence. Mail başlığında zaten daha ilk mail başlığında niyetin belli olması lazım.
Tanışma.
E, açmayacaksan da o yüzden açmam. Mesela hani mail cevap vermeyeceksen bırak açmayayım bari.
Evet.
Belli et bari hiç zaman kaybetmeyeyim. <laughs> Anladın mı? Hani zaten cevap vermeyeceğim belki de. Hani hiç şey yapmayayım. Hani bir cevap tabii genelde verir.
Sen cevap verme oranın kaç bu arada?
Yüksek ya benim bayağı. Cevap vardır.
doksan beş var mı?
Cevap vermedim. Yani şöyle bazı LinkedIn mesajlarına falan cevap vermiyorum. Onları sayarsak düşüyor biraz ama doksan doksan beşin mailde kesin vardır yani benim cevaplama olarak.
Ya LinkedIn tarafı apayrı zaten. Yani orada benim bayağı yani ister istemez düşüyor yani LinkedIn hepten.
Onu ayrı konuşmak gerekiyor LinkedIn'e ya. Ama şöyle yani neyse ne istiyorsunuz o. Satış için geliyorsan satış için, partnerlik için geliyorsan partnerlik, sponsor için geliyorsan sponsor, yatırım için geliyorsan ne, ne için geliniyorsa ya da ne için gidiliyorsa onu dile getirmek yani hadi bir kahve içelim de yüz yüze görüşürüz değil yani niyetini belli sonra yine kahve içelim.
Benim en sevdiğim şey. Söylüyor öyle bir şeyler. Sonra sizler ile işbirliği yapmaktan memnuniyet duyuyoruz.
E yo tamam ne işbirliği ne işbirliği ne yani ne yapalım şimdi?
İşbirliği ne demek ama işte? Pa- Sponsor mu olacağım, konuşmacı mı olacağım? Ben şimdi sana mesaj verip şey ben ne olacağımı mı öğreneyim yani?
Ha, ne istiyorsun? <laughs> Aynen ben ne yapmak istiyorsun?
Abi burada şey var şimdi bir sonraki şey maddesiyle bağlayacağım. İşte karşı tarafı araştırmadan atmak maddesiyle bunu bağlayacağım.
Hı hı.
Abi şimdi ba- bana yazdığın zaman ya da benim profilimdeki böyle deli, deli birine yazdığın zaman bir bak abi yani hangi işi yapıyor bu adam. Bana geliyor mail anasını satayım. Ee, söylüyor kendine kurumunuzla işbirliği yapmak istiyoruz.
Ta- <laughs> Hangi kurumda?
Hangisiyle yapmak istiyorsun yani?
<laughs>
Abi I N G ile mi yapmak istiyorsun? Entrecom'la mı yapmak istiyorsun? University for Society ile mi? Onun da bilmi bilmediği için yazmıyor bu arada yani.
Tabii muhtemelen.
Abi bir bak hangisi senle tam benzer işler yapıyor ama hangisiyle yani. Bana rastgele yazdığın zaman e, otomatik olarak şey yani. Ya sende de mesela hani birçok iş var.
Evet evet.
Ama en azından şey hani böyle birbirinden farklı şeylere hitap ettiği için en azından belki seni anlama ihtimali daha fazla.
Benim, benim anlama ihtimalim çok yüksek oluyor bu arada.
Bende hepsi aynı aslında. Konuşmacı mı e, şey hepsi aynı yani. Sonra bir sonraki madde e, gereksiz betimleme. Bunu sen önermiştin. Mesela ne, tam ne demek istiyorsun burada?
Gereksiz betimleme. Ya mesela gereksiz betimlemede de şunu, şunu söylüyorum. İşte merhabalar Aytunç, umarım çok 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 iyisindir.
<laughs>
Merhabalar Aytunç, umarım hayatın harika gidiyor. Tamam teşekkürler. Güzel sevgiler söylemek güzel bir şey.
İyiymiş ha. Ben çok kullanmamışım bunu.
Merhabalar Aytunç, umarım her şey harika gidiyordur falan. Ya bunlar güzel şey, çok güzel şeyler bu arada. Fakat bence burada gereksiz betimleme şu, şöyle de ayırmak lazım. Çok samimi olduğum ve çok goy goy olarak mailleştiğim insanlar da var benim.
Evet.
Ama herkes öyle değil abi. Hani tam girişimcilik dünyasındayız. Kimse siz demiyor, kimse bey demiyor falan.
Abartıyorlar mı?
Okey. Yani no problem. Gerçekten ben de yani çoğu kişiye şey yapmıyorum ama bunu geçen birkaç bölüm önce Özge de anlattı Q M B'de. Hani benle Özge'sin ama başka biriyle bey.
Tabii.
Yani onun ayrımını yapmak çok önemli. Birincisi, ikincisi bir de mesela işi betimliyor da betimliyor, betimliyor da betimliyor bir şey anlatıyor mesela. Ya biz ben ben bunu yapmadığım için bana çok itici geliyor olabilir.
Örnek ver, neyse vermeyeyim. Örnek verince <laughs> belli olacak. Geçen birkaç gün öncesinde İstanbul'dayken pazartesi günü aldım şeyi, bir tane mail.
Veriyorsun galiba.
Abi yok vermeyeceğim de anlatmış da anlatmış anlatmış da ama şöyle ne yaptık konusunda hiç bilgim yok, sadece betimlemiş. İşte İtalya'da ya neyse söyledim. <laughs>
Lanet oğlum, o kadar başladın.
Abi yok söylemeyeyim, belki dinleyiciler. <laughs>
Şimdi bak ilk bölümlerde şeyin makarasını yapıyorduk. Üç kişi dinliyor falan.
Ne? Aynen şu an fazla kişi değil yani.
Ama şimdi fazla yani.
Neyse yok işte A şehri, A ülkesinde şöyle bir şey yaptık. B, B ülkesi modanın başkenti, modanın başkentinde şöyle şeyler yaptık. Modayla ilgili şunu yapıyoruz. Yok gelinlik falan. Ya sal babacım ya. Ya yaptığın hani ne iş yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Benden ne istiyorsun?
İtalya, gelinlik, moda.
Anladı zaten artık yani. Dinleyen kişi anlamıştır yani. Hani <laughs> direkt isim vermeyeyim de öyle mail atmasın bundan sonra. <laughs> Yani yardımcı olamıyorum ben.
Yüzüne yüzüne söyledin mi?
Ya söyledim. Yüzüne söylemedim de hani mailde biraz belli ettim.
Link atarsın artık.
Artık yapacak bir şey yok. Ne? <laughs> Senden bahsediyorum, ünlü oldum diye. <laughs>
Aynen. Güzel. Bu ben takılmamışım pek buna ya ama bir dahakine ben de takılabilirim artık.
Ya mesela dikkat et. Özellikle mesela bu LinkedIn'de çok var. Mesela şeyde abi şöyle bir, ben de çok yapıyorum bunu, yapıyordum bunu da şu an kendimden sonra fark ettim. Harikasınız smile. Süpersiniz smile. Ben mesela süper kelimesini çok kullanıyorum. Süper. Bunu nasıl göstereceğiz? YouTube videosu çekmediğimiz için şu an bu hareketi anlatmam lazım yani. <laughs>
Ben parmak gösteriyor desem olmaz herhalde.
Şu an bu hareketi nasıl anlatacağız? Yani işe onaylama emojisi falan böyle.
Abi onaylama emojisi. Kadınlar daha trip odaklı.
Ha, okey, peki falan. Ee, mesela böyle şeyler kullanmak da bence çok doğru değil yani böyle emojiler.
Abi şimdi güzel şey var. Ee, karşı tarafla ilgili hiç güzel bir şey söylemeden laf girmek. Abi bak yakın zamanda şimdi <laughs>
<laughs> Örnek vermeyeyim ama geçen hafta salı falan diyor şu an.
geçen böyle e, son dört ay içerisinde e, böyle bir startup işbirliği tarafında bizim kurum İ N G tarafında bir şey yaşadık.
Ha.
E, böyle bir arkadaş tanıştırdı bizi işte. E, biz de mail olarak şey işte Volkan şey döndü böyle. İşte aa, çok güzel uygulama, işte ben sizi dört beş defa kullanmıştım. E, çok güzel ürün yapıyorsunuz falan filan. E, pazartesi bilmem kaçta görüşelim mi?
Tamam.
Gelen cevap pazartesi ikide görüşürüz. Hani hiçbir şey yok. Abi bak senin o ürününle ilgili ve de kurum söylüyor bunu. Tam tersi de değil yani.
Ha.
Senin ürününle ilgili biri daha önce kullandığını söylüyor. Kullandığı için memnun kaldığını ve bu sayede sizinle görüşmek için heyecanlandığını söylüyor. Yani üç tane teşekkür et.
Bir teşekkür et. Bir çok heyecanlıyız de.
Aa öyle mi? A- abi bu nasıl bir şey yani?
Feedback bekleriz de.
Lan bir de tam tersi olsa kurum yapmasa bunu ben kuruma da kızarım. Lan bak adam senin şeyinle işinle ilgili güzel bir şey söylemiş.
Tabii canım.
Hani bir sıcaklık yap ki adam gel gelirken motive olsun.
Tabii tabii doğru.
Ama startup yapmadığı zaman bunu abi direkt sıfır yani.
Zaten hepten sıçış.
Direkt eksi yani.
Hmm.
Öyle bir dünya yok.
Tabii tabii. Kim lan bunlar?
Onu sonra söyleyeyim sana.
<laughs> Mikrofon kapatıp söyleyeceğim ben. <laughs> Çok merak ettim.
Abi çok sinir bozucuydu ya. Bayağı öyle sinirlendik yani. Olmaması gerekiyor abi.
Abi şeyse de hani bana yazıyorsan mesela ya bu şey değil hani karşı tarafı şımartmak ya da şey değil, sadece değer gösterdiğini gösteriyor. Yani şey diyebilirsin. İşte bak orada abi şu kadar etkinlik yapıyorsunuz. Arkadaşım gelmiş gitmiş. Güzel gidiyor atıyorum. Ya da University for Society ile ilgili bir şeyse işte bak üniversitelerde şöyle yapıyorsunuz böyle yapıyorsunuz. Ne bileyim işte Seed Space'e işte bu yeni bir U X yapmışsınız.
Ya tabii o değer yaratıyor.
Aa, güzel olmuş falan bir bir güzel bir şey söyle, bu iyi bir şey yani. Ya dümdüz girmenin alemi yok yani.
Evet evet. Hayırlı olsun da en kötü.
Yani hiçbir şey değilse
Evet, hiçbir şey demiyorsan teşekkür et, hayırlı olsun da falan bir şey de yani.
sana yazıyorsa bunu da batırmayacaksın değil mi de?
Aynen <laughs> bari batırma falan diyorum. <laughs>
Mesela yani. Abi bu çok kötü. Abi şey sondan bir önceki madde kendini iyi tanıtmamak.
Ha bak buna çok gıcığım evet. Bu da doğru doğru.
Abi sen nesin? Öğrenci misin?
Doğru doğru bu da enteresan.
Girişim kurucu musun? Technical lead misin? Ne yapıyorsun yani?
Evet ya kendinle ilgili eee, ya merhabalar ben atıyorum işte A ekibinden Aytunç Uysal. Güzel. E, e yani LinkedIn content'im bu. LinkedIn'e ulaşabiliyorum ben buna çünkü.
Yani.
Hani ne yapıyorsun, ne iş yapıyorsun, neden yazdın? Hani o neden yazdın kısmına geçmeden önce zaten ilk bence öyle olmalı. İlk paragraf bir giriş introsu çok kısa, üç beş altı kelimelik. Sonra bir kendini tanıtmalı. Ne yap, ne yani amacın ne olduğunu orada daha belli etmesi gerekiyor bence zaten. Ee, buna evet kıl oluyorum bayağı.
Tamam. Ee, şu an aynen.
Ve dikkat ediyorum mesela ben bayağı atarken. Çok dikkat ederim yani.
Kesinlikle. Konuşurken yeni bir madde aklıma geldi.
Hı.
Aa, ona da acayip kıl oluyorum. Şey, seni bilmem kimden duydum derken sadece isimle söylemek.
Nasıl yani?
Abi atıyorum, e, merhaba Enis Bey, seni sizi Burcu'dan duydum.
Güzel.
Şimdi bak açarım telefonu, hangi Burcu?
Hangi burcu? Hangi burcu?
Hani minimum on beş tane vardır. Ay, bir soyadını söyle, firmasını söyle.
Hmm. Hmm.
Seni bilmem ne firmasından Burcu bilmem neden duydum.
Ha evet.
Bana şunu söyledi.
<laughs> Senin arkandan konuşuyorlar.
<laughs> Aynen.
<laughs> Abi senin arkandan konuşuyorlar.
Abi ben abi oturuyorum düşünüyorum bu hangi Burcu? Ne demiş olabilir? Hangi firmada?
Evet.
Nasıl tanıttı beni? Ya birazcık yardımcı ol yani karşı tarafa.
Evet. Burcu kim?
Bilmiyorum öylesine ilk aklıma geldi.
Ha böylesin. Burcu diye bir isim ilk aklına gelecek bir isim değil. Ayşe gelir, Mehmet gelir, Ahmet gelir ilk akla isim. <laughs>
Kanka şimdi öyle deyince bir kaç <laughs> kaç tane burcu var?
Bir bak. Bir bak.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Sen buna alış hazırlanmışsın.
Yok.
<laughs> En çok en çok isim telefonda en çok isim hangi kayıtta var?
Yok vallahi şu an ya maddelerde yoktu zaten. on üç tane burcu var. Mesela en az on tanesi iş dünyasındandır yani.
Evet.
Sen dikkat etmedin mi hiç buna?
Yok, hiç dikkat etmemişim ben buna. Şu an söyleyince fark ettim. Ama şey oluyor. Yani mantıklı. Evet. Bir dikkat edeyim bakayım.
Birazcık dikkat hocam.
Evet.
Şimdi başka madde mesela cold, cold email tarafına biraz burada da girebiliriz bence.
Tamam.
Abi mesela o da çok rahatsız edici bir şey ya. Dümdüz aynı ne isim yazıyor ne seninle ilgili bir şey yazıyor.
Hmm. Ya ben
Dümdüz mail atıp duruyorlar. Bu LinkedIn'de daha çok yaşanıyor.
aynen. Evet, sürekli adam copy paste, kontrol A, kontrol C, kontrol V. <laughs> Yani klavyenin üç dört tuşunu kullanarak şey yapıyorlar.
Ne oldu belli değil yani.
Ya ben benim bu çok hoşuma giden bir şey değil cold email. Ee, en azından yani çok uzakta ve hiç tanımadığım insanlarsa belki bir ihtimal. Bu da ne demek uzaktaysa? Buradan Hindistan'la ilgili bir şey pazarlıyorsam cold email okey.
Ya bir zahmet.
B iki B lead yapacaksam okey falan.
Aynen.
Onları sonra konuşuruz ama yani hani ne bileyim mantıklı değil cold email, öyle söyleyeyim. Bir şey ararken mesela bunu ağırlıklı olarak kime söyleyebilirim? Mesela sponsorluk arayanlara, yatırım arayanlara, partner arayanlara falan bu cold email mantıklı değil. Ya her şeyimizde az önce gördün işte, her atacağım firmaya atacağımız maili modifiye ediyoruz sürekli. Modifiye ediyoruz yani. Bir modif tamam, bir ana taslağın olsun da modifiye et yani onu.
Aynen.
Onun modif-, modifikasyon şart.
Hocam sekiz tane madde konuştuk.
Evet.
Kısa bir özet geçecek olursak işte çok uzun cümleler ve uzun bir mail kullanmak, tam niyetini belli etmemek, gereksiz betimlemeler yapmak, karşı tarafı araştırmadan mail atmak, karşı tarafla ilgili güzel bir şey söyleyip intro yapmamak, kendini iyi tanıtmamak, cold email kullanmak ve birinden referansla geldiğinde böyle açıkça kim olduğunu söylememek.
Bahsetmemek.
Arkadaşlar sekiz tane nacizane, e, tespit ettiğimiz bugüne kadar hata var. Bunları yapmayın lütfen.
Bunlar yaygın hata bu arada.
Çok yaygın bu arada. Aynen.
Bu artık hani irrite edici bir boyuta gelmiş diye düşünüyorum.
Aynen öyle.
Hani ben, ben mesela tabii birkaç yıl önce ben de belki bunları yapıyordum. Ee, hani yapa yapa bir şekilde ama en azından bunu dinleyince bunu yapmaya bundan nefret ediliyor yani.
İlla ki.
Kurum tarafı, yatırımcı tarafı, startup tarafı, mentor tarafı fark etmez. Ee, eğitmen tarafı, bir şey tarafı falan bunlardan nefret ediliyor yani.
Güzel. Ee, sizin de başka düşündüğünüz hatalar varsa bize Yo- <laughs> yoruma yazabilirsiniz.
Ha, yoruma yazın da engagement kasalım. <laughs>
LinkedIn'den falan filan.
Yoruma yazın da engagement kasalım.
Ee, güzel. on beş dakika.
Yeter.
Kapatıyorum.
Kapat.
Tamam. Görüşmek üzere. Yepyeni bir bölümle daha sizlerle olacağız. Yaklaşık iki buçuk dakika sonra. Görüşürüz.